Sam ve Kardan Adam. Uç, uç. Dön.
Ve şimdi de Felix geliyor. Ve şutunu çekiyor. Ve sayı!
Tamam, işte başlıyoruz. Uhu! Bana, bana bakın, paten kayıyorum. Aa, aa, aa.
Mantık işte böyle Owen. Temelde yürümek gibi ama tek farkı buzda olman.
Gölün buz tutmasına bayılıyorum.
Çok kaygan görünüyor. Soğuk ve sert.
Yani kaymak için uygun. Hadi.
Aa, oy, o, o. <laughs>
Hayır almayayım. Eğer kaymaya gidersen Fred burada tek başına kalmış olur.
Hmm. Hah, Fred arkadaşlık etsin diye kardan adam yapmaya ne dersin?
Kardan adam mı? Tamam.
Düştü.
Affedersin Fred.
Kay, kay.
Ben de senin gibi ters kaymak istiyorum.
Tabii. Ama önce tek başına düz şekilde de kayabilmen gerekiyor.
Oh, oh. Aa! Evet.
Stella, kar taneleri nereden geliyor?
Bulutlardan. Hava çok çok soğuduğunda bulutlar üşür ve küçük bulut parçaları donarak aşağı düşmeye başlar.
Kar taneleri bu yüzden mi beyaz ve çok yumuşaktır?
Hı hı. Şimdi tek eksiğimiz kardan adamın kafası. O da hazır mı?
Evet. Çok güzel yuvarlak bir kafa oldu.
Uh, uh, uh.
Kardan adamlar ne yer peki?
Kar topu, kardan bezelye ve kar kıyafeti yerler.
Kar kıyafeti mi?
Merak etme, sadece pembe olanları.
Ha.
Hiç fena olmadı değil mi?
Evet. Artık suratını da yapabilir miyiz?
Tabii ki. Bu nasıl olur sence?
<laughs> Öyle olmasın ama Stella. Gerçek kardan adam suratı olsun.
Sam! Sam! Sam!
Bana baksana.
Oo.
Geri geri kayabiliyorum. Artık bırakabilirsin Felix. Oh, oh.
Aa, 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 aa.
Oh, oh. Hadi gel Sam. Sen de deneyebilirsin. Çok kolay.
Stella ile birlikte kardan adamın suratı için malzeme bulmalıyız Owen. Hadi Stella, kardan adamımızı bitirelim artık.
Tamam Sam, hadi gidelim. Ne düşünüyorsun?
<laughs> Oh!
<laughs>
Aa! <laughs> Bak, bu dalın parmakları bile var.
Sam! Sam! Bak ben ne yapıyorum?
Tamam, bakıyoruz hadi.
Şutu çekiyor. Oh. Ve skor!
Güzel şuttu Owen.
Teşekkür ederim. Senin de kardan adamın öyle.
Bence de. Artık kaymaya sen de gelecek misin?
Tabii, birazdan oradayım. Ne diyorsun Fred? Biz kayarken kardan adamla kalır mısın?
Fred kardan adamın henüz bitmediğini söylüyor. Çünkü ağzı yokmuş.
Nasıl da unuttuk. Fred çok haklı. Bir tane yapsak iyi olacak.
Hmm.
Hey! Bu işe yarayabilir. Bak, şimdi nasıl?
Çok mutlu görünmüyor ama, değil mi?
Mutlu musunuz Bay Kardan Adam?
Hayır, evimi özledim. Nerede yaşıyorsun kardan adam?
Aslında kış tatiline çıkmadığım zamanlarda en kuzeyde yaşıyorum. Karla kaplı kutuplarda.
Orada hiç arkadaşınız var mı?
Birkaç tane, çoğu kutup ayısıdır.
Vay canına.
Birlikte bir sürü şey yaparız. Dans ederiz. Ah, arkadaşlarımı özledim. Biz senin arkadaşın oluruz, değil mi sen?
Evet, Fred de olur.
Bu beni çok mutlu eder.
<laughs> O zaman neden somurtuyorsun ki?
Aa, somurtuyor muyum? Sam şimdi seni güldürür. Hadi, dur seni kaldırayım. Hadi yukarı. Fazla uzun sürmez.
Oldu.
Oh, daha iyi oldu. Teşekkür ederim Sam.
Bir şey değil. Artık birlikte dans edebilir miyiz? Kutup ayıları gibi yani.
Elbette. Sen sağ elimi tutabilirsin. Stella da diğer elimi tutar. Hadi Sam, şimdi elimi tut.
Tamam.
Kardan adamla dans ediyorum. Oradan oraya dönüp duruyorum. O durunca biz de dururuz. Sonra hep birlikte düşeriz.
<laughs> Ups. Affedersin kardan adam.
<laughs> Hiç sorun değil. Kolum devamlı yerinden çıkar zaten. <laughs> Gıdıklandı baba. <laughs> Şimdi sanki el sallıyor gibi.
Merhaba kardan adam. Hey, Fred kar kelebeği yapmış bak.
Kar kelebeği mi? O da nedir?
Karın üstünde yaptığım bir şekildir. Kelebek kanatları gibi görünür.
Oo, görmek isterdim.
Gösteririz. <laughs>
<laughs>
Baksana, çok kolay.
Hey, gerçekten kelebeğe benzedi.
Hey kardan adam, sen de dene.
Bilemiyorum. Eğer yere düşersem tekrar kalkamam diye korkuyorum. Belki sen kaymayı denersin. Buzun üstünde oradan oraya süzülüp durursun.
Oo, kardan adam kaymıyor mu peki?
Bizim kızağımıza binebilir. Biz de onun buz üstünde çekeriz. Bu harika bir fikir. Beni gerçekten çeker misin sen?
Ben kaymayı bilmiyorum.
Sorun yok. Birbirimize yardım ederiz.
Hmm.
İşte. Artık hazırız Sam. Peki ya siz çocuklar?
Biraz zorlandık sayılır ama hazır sayılırız.
<laughs> Teşekkürler Felix ama ben kardan adama soruyordum.
Aa, yani evet ben de hazırım.
<laughs> Sanırım Fred de hazır.
Hadi çocuklar, Owen'la birlikte iteceğiz. Sen de Sam'le birlikte çek. İşte gidiyoruz. O...
Huhu! Bu çok eğlenceli, harika.
Bak Stella, paten kayıyorum. Kardan adam da yardım ediyor.
Aferin sana Sam.
Sen de eğleniyor musun kardan adam?
Evet, elbette. Çok eğleniyorum.
Ben de. <laughs> Aa! Hey, hiç acımadı ki.
Hadi kalk bakalım Sam.
Teşekkür ederim Stella.
Buzun üstünde süzülelim.
Vay canına, harikasın sen.
Burada kaymayı çok seviyorum.
Ben de.
Peki ama suya ne oldu?
Dondu ve buz oldu. Kocaman beyaz bir dondurma oldu.
Peki kurbağalar da mı dondu?
Hayır, onlar buzun altında uyuyor.
Sanırım horultularını duyabiliyorum. Şşt, sessiz ol Fred. Kurbağaları uyandırmayalım.
<laughs>
Hey. <laughs> Evet, harika.
Hey, işte böyle.
Oo!
Hey.
Oo!
Evet.
Huhu! <laughs> Harika, harika.
Hadi.